Merhaba. Merhaba. Merhaba sevgili sisterslarım, brotherlarım, değerli hocişkolarım e, ve değerli jüri üyelerim. Hoş geldiniz. E, biraz önce böyle sizin kulaklarınızda bir tane varoş arkadaşım biliyorum ki tırmaladı. Onun için böyle siz pamuk falan tıkadınız ya. Şimdi onları atabilirsiniz. Çünkü çok güzel eğleneceğiz. Eğlencenin dibine vuracağız. Biz hazırız. E siz de hazırsanız. Hadi başlayalım.
Uzun uzun yıllar önceydi, ne ölüm vardı ne ayrılık. Ana baba kuzusuyken daha dün, şimdi kolu kırık, kanadı kırık. Uzun uzun yıllar önceydi, ne ölüm vardı ne ayrılık. Ana baba kuzusuyken daha dün, şimdi kolu kırık, kanadı kırık. O yol ki yara bere içinde komadan bırakmıyor hiçbirimizi. Şansına ne düşerse bir yanı uçurum, bir yanı cennet bahçesi. Tanrım iyi insanlar çıkarsın karşımıza. Yoksa piyangodan ne çıkarsa bahtımıza. Hani ya hani ya o kız nerede? Hani ya hani ya kanı yerde? O şimdi kimseye güvenmiyor, bıraktı oluruna direnmiyor. Hani ya hani ya o kız nerede? Hani ya hani ya kanı yerde? O şimdi kimseye güvenmiyor, bıraktı oluruna direnmiyor.
Tabloya bak ya. Vallahi ne cevherler varmış bizim kızda. Ama yanındaki biraz geri zekalı mı ne?
Benim de çocukluk var ya.
Acı, ben rahatım. İkinciliğe oynar. Star sensin Zeki. Şaka lan şaka Zeki.
Deli dolu haylaz, şen şakrak, tasasız neşeli günlerdi. Çocuk aklı işte yuvadan uçunca o saltanat da sona
Orço gelsene oğlum şöyle.
Geldim kanki, ne yapayım ya?
erdi.
Otur lan.
Deli dolu haylaz, şen şakrak, tasasız neşeli günlerdi.
Ya dur biraz gideyim oynayayım, kutlarımı dökeyim ya Haydar ya. Gel.
Ya Güney, ben Damla'nın sesinin bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum.
Vallahi ben de bilmiyordum. Ama bu işte bir işler var gibi geliyor bana. Ya millet, bu ses size de tanıdık gelmiyor mu?
Yok. Bilmem.
Ya ne demek bilmem. Ya kesin bir şeyler çeviriyor bunlar yine ya. Salça karabiber ben de gelin siz.
Dalacak bir şey varsa bak bana.
Yok oğlum alınacak bir şey. Sen dur şimdi anlayacağız. Nereye gidiyorsun? Otur lan. Sahnenin arkasına gidelim.
Yoksa piyangodan ne çıkarsa bahtımıza. Hani ya hani ya o kız nerede? Hani ya hani ya
Bu Esma Sultan değil mi?
Evet o. Ya ne yapıyor orada?
Ne yapacak? Playback yapıyor.
Bu resmen hile.
Hile tabii. Aklı sıra Mert'in birinciliğini elinden alacak.
Ya tamam gidelim keselim şunun elektriğini. Bu salak da sap gibi kalsın sahnede.
Durun benim aklıma daha güzel bir fikir geldi.
O şimdi kimseye güvenmiyor. Bıraktı uğruna direnmiyor. Hani ya hani ya o kız nerede? Hani ya hani ya kanı yerde? O şimdi kimseye güvenmiyor. Bıraktı uğruna direnmiyor.
Esma Hanım, bu ne terbiyesizlik? Ne yapıyorsunuz orada? Bu ne rezalet canım?
Evet.